Evet, akşam gezmesine hazırlanmaya başlayabilirim sanırım. Şapkamı da taktım ve hazırım. Ama Kate'in aptal elektrik süpürgesi buradayken nasıl çıkacağım ben? Öf! Böyle olacağını biliyordum. Hey Kate, bir dahaki sefere bu ipi kullanmaya ne dersin? Ha? Buna ne yapacağım ki? Sırt çantaları sence nasıl çalışıyor Kate? Sırt çantası mı? Ha, evet, sırt çantası. Bu tüyo sayesinde yanlışlıkla takılıp düşme riskin azalacak. Bunun gibi bir ipi elektrik süpürgesinin iki tarafından da geçir. İyice tuttur ve sonra kollarını aralarından geçirerek sırt çantası gibi tak. Artık gezerken firari kablolara takılmak zorunda kalmayacaksın. Bak, yerleri temizlemenin birden fazla yolu var. İyi temizlikler Kate. Hey, Kate'le şahane arkadaş oluşumuzun üstünden üç yıl geçmiş bile. Mutlu arkadaşlık yıl dönümleri Kate. Ay sana da Lily. Bu üç senelik arkadaşlığımızın anısına sana bir hediyem var. Ay süpersin, çok sağ ol. Ama hediyeni açmadan bir lavaboya gidip gelsem olur mu? Ay öf ya, ben Lily'ye hediye almayı unuttum. <laughs> Bu işe yaramaz. Ama bu kesin yarar. Tek ihtiyacım olan şey bir toka ve hazırım. Son dakikada bir hediye bulman gerekiyorsa bu tüyoyu deneyebilirsin. Havluyu buradaki gibi içe doğru katla. Sonra alttan da katla ve havluyu sıkı bir rulo haline getir. Yarı yolda dur. Aynı şeyi havlunun üst kısmı için de yap. Sonra ortada kalan ruloları katlarken uçlardan birini büz. Tekrar üstünde durduğu şişkinliğin etrafındaki şeyleri katlamayı unutma. Elindeki şey şuna benzemeli. Havlunun ortasına tokayı geçir. Sonra iki tane minik toka daha al ve üstteki noktaları büzüştür. Şimdi bir kurdeleyi ilk tokayı taktığın yerin etrafına sar. Ne olduğunu çıkarabildin mi? Evet, havludan sevimli bir oyuncak ayı. Ay ne şirin, öyle değil mi? Bunun sıradan bir el havlusu olduğunu tahmin edemezdin, öyle değil mi? Ah, hoş geldin. Ay bu benim için mi? Çok tatlısın. Ayıcığımı çok sevdim. Hem de neredeyse senin arkadaşın olmayı sevdiğim kadar. Temizlikten yırtmanın en kolay yolu annenizin evden çıkmasını beklemektir. Oh, artık Netflix izleyebilirim. Ama bir korku filmi izlerken ki en iyi atıştırmalık patlamış mısır olmayabilir. Üf ya, her yere döktüm. Oo. Ee, Lily, görünüşe göre her türlü temizlik yapman gerekecek. Kumanda nerede? Şu zombileri artık durdurmam lazım.
Of, ucuz atlattık. Öf, hayır. Annem birazdan gelir ama ben hiçbir şey temizlemedim. Belki de bu oyuncak kumanda işime yarar. Oyuncak araba. Hadi bana yardım et. Evet evet, bu işimi çok kolaylaştırıyor cidden. Kolay bir temizlik tüyosu için şunun gibi benzer bir fırçayı, şunun gibi bir oyuncak arabanın önüne tak. Ve birkaç tane plastik kablo ile bağla, arabanın önüne sabitle. İyice sağlam yap. Öteki tarafa da bir tane takmayı unutma. Biraz zor olabilir ama inan bana çok işe yarayacak. İşte oldu. Dışarıda kalan plastik parçalarını kesmeyi de unutma. Wow, işte iki bin yirmide temizlik böyle yapılır arkadaşlar. Hadi bakalım işe koşalım bu aleti. Bunun gibi bir aletle süpürme işlemini bir fırçaya kıyasla çok daha hızlı yapabilirsin. Aynen, şahane oldu. Ev tertemiz olmuş. Artık tek yapman gereken çöpleri çöp kutusuna atmak. Herhalde daha kolay bir yol bulamazdın. Günü kurtardığın için teşekkür ederim oyuncak araba. Hayat can sıkıcı işlerle doludur. Çöp poşetlerini çöp kutusunun içine takmak gibi. Ama dur, sana bunu yapmanın kolay bir yolunu göstereyim Kate. Çok güvenli bir şey olmasa da poşetin hava ile dolmasını engellemek için kafana geçirebilirsin. Gördün mü? İşte gününü kolaylaştıracak şahane bir tüyo öğrenmiş oldun. Bayağı etkileyici, öyle değil mi? Birkaç günlük üşengeçliğin sonunda nihayet bulaşıkları yıkadın. Eline sağlık. Ama bulaşıklar temizlenince iş bitmiyor hemen öyle. Anladın mı ne demek istediğimi? Öf ya, bunların hepsini nasıl temizleyeceğim? Suyla olur mu acaba? Ee, bu yöntem pek işe yaramayacak gibi duruyor Justin. Biraz daha emek harcaman gerek yani. Hayır, yüzünü değil, lavaboyu temizlemen lazım. Kim burayı temizlemek için deniz gözlüğüne ihtiyacım olacağını düşünürdü? Lavaboyu temizlemenin daha kolay bir yolu olmalı ya. Aa, doğum günümü kutlamak için aradığına çok sevindim. Çok tatlısın. Affedersin doğum günü kızı ama balonlarının birisini ödünç alıyorum. Aman canım, burada bakacak bir şey yok. Ha, evet tamam, ben de çıkıyorum şimdi. Evet, fark etmedi. Hadi bu temizlik partisini başlatalım. Bu temizlik tüyosu için sönük bir balonu musluğa şöyle tut. Balonun ucunda ufak bir kesik aç. Böylece suyu açınca kontrol edeceğin bir musluk başın oldu. Bak, suyun nereye gitmesi gerektiğini kontrol edebiliyorsun. Nihayet şu lekeleri çıkarabileceksin.
Oh ya, güne sıcak bir duşla başlamaktan daha iyi bir şey yok. Oh, Sofya'nın telefonu çalıyor galiba. Hayır, buradayken nasıl cevap vereceğim? Herhalde dün geceki randevusunu anlatmak için Vicky arıyordur. Of ya, ellerim hala çok ıslak. Ah, ah, alo? Ve telefonum bozuldu. Aman şahane. Bir daha duşta telefonla konuşmak gerekirse şunu dene. Telefonu şöyle bir plastik parçasının üzerine ve bir keçeli kalemle etrafını biraz açıktan alarak çiz. Çizdiğin yeri kes. Sonra daha büyük bir plastik parçası al ve kestiğin dikdörtgeni buna yapıştır. Buradaki en iyi yapıştırıcı sıcak silikon olur. Sıcak silikonu sürünce ters çevir ve kenarlarını bastır. Dikdörtgenin üst kısmını yapıştırma ama. İşte telefonun için su geçirmez cep hazır. Hatta bunu iPad'in için bile yapabilirsin. Artık duştayken istediğin dizileri izleyebilirsin ya da arkadaşlarınla konuşabilirsin. Ama kameran kapalı olmalı. Eğlenmeyi çok seviyorum. Evet, Vicky yeniden arıyor. Hadi randevuyu anlat bakalım ama en baştan başla. Ah neyse, şu güzel otel odası uzun uçak yolculuğuna değdi. Neyse, en iyisi şu bavulu bir boşaltayım. Bakalım. Ne? Bu bir şaka olmalı. Tüm losyon ve şampuanlar en sevdiğim yepyeni bluzlarıma saçılmış. Ya şu tulumu kurtarmanın bir yolu var mı acaba? Tatil için özel olarak almıştım. Oh, bu hafta ne giyeceğim şimdi? Bir dakika. Belki de üstümdeki bu şeylerle yeni bir şeyler yaratabilirim. Vicky'ninki gibi bir şalın varsa boynundan çıkar. Şalı kollarının altından vücuduna dola ve önde birleştir. Şimdi elindeki yüzüğü çıkar ve kumaşı içinden geçir. Çıkan kumaşı ikiye ayır ve arkaya doğru sarıp bağla. Vay, selam güzelim. Bu şey sanki pahalı bir butikten almışsın gibi görünüyor. Giysilerinin üzerine daha sık şampuan dökmelisin. Bakalım canım bugün ne giymek istiyor? Evet, bu bluz harika. Turuncu bütün ilgiyi çekecek. Şimdi sıra ayakkabılarda. Bu zor olacak. Spor ayakkabılar.
Ay, bunlar da çok kirliymiş. Ha? Bunların ne kadar kirlendiğini nasıl fark etmemişim ya? Öf, en sevdiğim ayakkabılarım mahvolmuş. Yoksa olmamış mı? Hmm, müthiş bir fikrim var. Hey, şu diş macununu ve diş fırçasını kap bakalım. Mahvolduklarını düşündüğün kirli ayakkabıların var mı? Diş macununu al ve ayakkabılarının kirli yerlerine böyle bolca sık. Evet, şimdi de tabii hiç ağzına sokmayacağım bir diş fırçasını kullanarak diş macununu iyice ovala. İyice yedir. Ovalama işi bitince nemli bir bez veya ıslak mendille hepsini sil. Vay canına, yeni gibi oldular. Pekala, şimdi gitme zamanı. Şık bir şekilde tabii.